Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Harun Uysal'dı konuğumuz. Devam edelim. İzmir'in Karşıyaka Belediyesi, Ege Hematoloji Onkoloji Derneği ve Zumbaton ekibi dünya üzerinde 350 milyon kişiyi etkileyen genetik ve nadir görülen hastalıklara karşı ilginç bir etkinlik gerçekleştirdi. Genetik ve nadir görülen hastalıklara karşı farkındalık yaratmak amacıyla gerçekleştirilen etkinlik, Girne Kültür Park içindeki Muharrem Candaş Spor Salonu'nda yapıldı. Karşıyaka Belediyesi'nin ev sahipliği, Ege Hematoloji Onkoloji Derneği ile Zumbaton ekiplerinin desteğiyle gerçekleşen etkinliğe Profesör Doktor Güray Saydan ve Doçent Doktor Fahri Şahin konuşmacı olarak katıldı. Nadir görülen hastalıklar ve genetik bozukluklar konusunda bilgiler verildi. Organizasyonun en dikkat çekici kısmı ise nadir hastalıklara farkındalık yaratmak için bir araya gelen ekiplerin zumba gösterisiydi. İstanbul, Manisa, Balıkesir, Kuşadası, Denizli, Marmaris ve Kayseri'den gelen dansçı ekipler yaklaşık 600 kişinin de katılımıyla 4 saat boyunca zumba yaptı. Tüm katılımcılara nutuk dağıtıldı.